Çünkü normal tekerlek bu yani. Kayma oluyor. Böyle durumda iki tane tekerlek temas edince. Tekerlekleri toparlayabilir. Tasarım olarak. Şurada aracımızın yarısı gibi düşünebilirsiniz. Yani tekere aslında gayet iyi de hareket ediyor. Çok yavaş da çok ince bir kumaş. Okulda elektrik fakültesinin bir kumu var hocam. O kum da böyle çok ince yapılı. Geçen taşıdık hatta. Onu da deniyoruz şu an ama biz gerekiyormuş. Onun odası dizayn ediliyor şimdi. Onun odasında deneyeceğiz inşallah yani.
Biliyorsunuz Türkiye son yıllarda Milli Uzay Programı kapsamında birçok hedefe kararlılıkla ilerliyor. Bu hedefler arasında insanlı ilk uzay görevini gerçekleştirdi Türkiye. Ve iki astronotumuz yerçekimsiz ortamda araştırmalar yaptı. Biz de Orta Doğu Teknik Üniversitesi olarak Milli Uzay Programımızın hedefleri kapsamında Çin Uzay Ajansı ile işbirliği kapsamında bir projenin içerisindeyiz. Bu 2029 yılında Çin'in Chang'e 8 misyonu kapsamında 2 adet Ay rover'ı, yani yüzey aracını Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nin öğrencileri ve öğretim üyeleri gerçekleştirecek. Bu yapay zeka ile birbiriyle destekleyen, birbiriyle haberleşen ve Ay'ın en zorlu pozisyonunda, koşullarında görev yapacak. Yani Ay'ın güney kutbunda eksi 160 derece ile artı 80 derece arasında görev yapacak. Yüzeyde veri toplayacak, yüzeyin haritasını çıkaracak bir sistem. Bir aslında robotlar sistemi. Bu dünyada ilk kez bir ülke iki adet rover'ını aynı anda birbiriyle haberleşecek şekilde Ay'a gönderiyor. Biz de 50'ye yakın öğretim üyemiz ve öğrencimiz de bu projenin içinde yer alıyoruz. Geliştirecek tabii ki robot tamamen bizim öğretim üyelerimiz tarafından tasarlandı ve bu yapay zeka destekli bir sistem. Birbiriyle haberleşen ve bu misyonun tamamen çok kritik bir parçası. Bu uluslararası bir yarışmayla seçildi ve Orta Doğu Teknik Üniversitesi de bu yarışmayı kazanarak bunun tasarımını hak kazandı. Tabii buradaki işte gördüğünüz tekerlekleri olsun, üzerindeki sensörler olsun, bunlar tamamen bizim tarafımızdan yerli olarak tasarlanıyor. Çok standart parçalar tabii ki uluslararası marketlerden elde ediliyor ama bunun %80'in üzerinde yerlilik oranı var tabii ki. Uzay teknolojileri her zaman dünyadaki yaşamı da destekler. Bu uzaya gönderildiğinde, Ay'a gönderildiğinde 2029 yılında Oradan görüntüleri dünyaya aktaracak. O bölgenin, yani daha önce çok az keşfedilmiş bu bölgenin haritasını kameralarıyla çıkaracak. Bu da ileride o bölgelerdeki minerallerin, işte su kaynaklarının vesairenin keşfi noktasında da çok önemli veriyi dünyaya gönderecek. Tabii bunun yanında bu robotlar bu ekstrem, yani en zorlu koşullarda görev yaptığı için dünyada da işte yine zorlu coğrafyalarda, afet koşullarında görev yapabilecek, oralardan görüntüler aktarabilecek, arama kurtarma çalışmalarında ya da savunma sanayimizde fayda sağlayacak sistemler. Bu Türkiye'nin hem yapay zeka alanında hem robotik alanındaki bilgi birikimine çok önemli katkılar sağlayacak.
Peki şöyle diyebilir
Ayın yüzeyine ayak basacak bir sistem bu. Ay yüzeyine Türkiye'nin imzasını atacağız. Tabii bildiğiniz gibi Türkiye'nin Milli Uzay Programı kapsamında biz Ay'a yine erişeceğiz. Kendi geliştirdiğimiz uzay aracımızı Ay'a sert iniş kapsamında bir görev gerçekleştirecek. TÜBİTAK Uzay aracılığıyla. Ama bir gün Türkiye kendi uzay aracını da Ay'a gönderecek ve kendi görevlerini de gerçekleştirecek. İşte biz de üniversite olarak burada önceden hazırlık yapıyoruz. Bir uluslararası işbirliğiyle Ay'a erişimini sağlayacağız inşallah. Çin'den gönderilecek. Yani bu Çin'in Chang'e 8, Çin defalarca, yani 6 kere Ay'a uzay aracı göndermiş ve bu alanda çalışmalar yapan başarılı bir ülke. Uluslararası işbirliği kapsamında Çin'den fırlatılacak. Tabii bu robotlar geliştirilecek tarafımızdan ve zorlu testlere tabi tutulacak dünyada. Ve bu noktada, belli bir noktada hazır olduğunda da bu misyon kapsamında Çin'den uzaya, Ay'a fırlatılacak. Türkiye'nin imzası, Türk bayrağını, Türkiye'nin imzasını Ay'a bu projeyle atacağız.
Çekeceğim.